Eda Elmas ile Dünya Gündemi'nden herkese merhaba. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Mehmet Günay, Çin'in ev sahipliği yaptığı 31. FISU Dünya Üniversite Yaz Oyunları'nın Türkiye ile Çin arasında spor alanındaki yeni işbirliği fırsatlarını sunduğunu belirtti. Günay, iki ülke arasındaki kültürel ortaklıkların işbirliğini güçlendireceğini ifade etti. Almanya'da yapılan genel seçimler sonucunda mevcut Başbakanı Olaf Scholz'un partisi SPD oyların %28'ini alarak birinci parti oldu. Ancak hükümet kurmak için koalisyon görüşmelerinin başlaması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna F-16 savaş uçakları tedarik etmek isteyen müttefik ülkelere izin verdiğini açıkladı. Ayrıca Ukraynalı pilotların F-16 eğitimi alması için Avrupa'da uluslararası bir program başlatılacağı da belirtildi. ABD'de tedarik zinciri sorunları ve üretim aksaklıkları nedeniyle kanser ve diğer ciddi hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlarda rekor düzeyde kıtlık yaşanıyor. Uzmanlar bu durumun hastaların tedavi süreçlerini olumsuz etkilediğini belirtiyor. Avrupa Birliği'nde giderek kısıtlayıcı hale gelen göçmen politikaları üye ülkeler arasında tansiyonu yükseltiyor. Özellikle Polonya ve Macaristan gibi ülkeler yeni göç ve iltica anlaşmasına karşı çıkarak zorunlu yükümlülüklerini getirilmesine tepki gösteriyor. Eda Elmas ile Dünya Gündemi'nden bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.